24 Aralık Salı gününden herkese selamlar. En son pazar günü video çekmiştik. Borsa şövalyeleri hazır mısınız demiştik size. Başlıyoruz yavaş yavaş. Yüksek bir ihtimalle bu şekilde devam edecek. Akşam saatlerine kadar yine korku çok hakimdi Borsa İstanbul'da ki pazartesi günü de hacimsizlikle birlikte devam etmişti. Ama piyasalar hep zaten bu şekilde gelişmiyor mu? Yani hepimizin hatırında vardır. Akşam saatlerinde yine tweet attım. Yükseleceğiz, problem yok diye. Bunu hani ben iddia ettim bildim diye değil de gerçekten yapının bu şekilde inandığımı söylediğim için. Yani her şey negatif, her şey olumsuz, trendin altına dönmüş, korku basılıyor, pompa pompa pompa. Sonu belli. Bugün asgari ücretin fiyatlanması geldi akşam saatlerinde. Vadelileri açalım hemen arkadaşlar. Önce ABD ETF'lerine baktığımızda hemen tık tık yukarı gitti. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde yani X30 vadelilerimiz de böyle yukarı gitti. Güzel. Yani beklentimiz şu an için nedir bu? İşte enflasyon fiyatlaması. Biz ne konuşuyorduk? Enflasyon, enflasyon. Yani enflasyonsa Borsa İstanbul'da gidecek. Şimdi işte diğer bankaların işte Goldman Sachs, JP Morgan, yani çoğu banka böyle yıl sonu direktifleri veriyor ya da daha doğrusu tahminlerde bulunuyor. Goldman Sachs şey dedi, yani bu perşembe günü ex geçebilir. Eğer es geçerse arkadaşlar evet, yani biraz daha belki bir nebze daha sürünebiliriz Borsa İstanbul tarafında. Ama yapı da oluşuyor açıkçası. Bu yapı da güzel bir yapı. Umarım tekrardan buna tutunuruz diyelim. Muhtemelen indirilecek. Çünkü yandaş medyanın haberlerine göre de tabii orada böyle bir inecek. Hani daha fazla inmeli gibi bir haberler var. Bilemiyoruz. Yani bunların hepsi tabii müneccimlik. Bizim de bunlarla pek bir işimiz yok. Ama trende kalırsak da trend de aynı şekilde negatif. Şimdi çok kısa vadelerde de takip ettiğim için size tam yapıyı oluşturamıyorum ama buralarda bir dönüş sinyali var arkadaşlar. Yani bir şekilde bir dönme olasılığı beklentisi içerisindeyiz. Biz yapı olarak, grafik olarak artık bunu bazı şeyleri anlatmanın mümkünatı yok. Bazı şeyler tecrübeyle ilerliyor. Yani ben çok bir şey biliyorum babında söylemiyorum. Sadece yapı bu. Yani hani bir şeyleri matematik problemi de vardır. Çözersin ama <laughs> anlatamazsın. Bu da böyle yapı olarak bu şekildeyiz. Muhtemelen %80 ihtimalle çok büyük bir konjektür değişikliği olmadığı sürece yukarıya doğru gideceğiz. Yarın muhtemelen Bist30 tarafındaki hisse senetleri çakır çakır yukarıya gider. Tamam, güzel. Yani bizim için iyi. Zaten endeks gitsin bir şekilde işte bizim o yan tahtalarda bir şekilde gidecektir. Bunların hepsine para giriş olacaktır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bizim izlediğimiz grafiklerde tekrardan pozitife geçmemiz için aslına bakarsanız 9800'ün geçilmesi lazım. Ancak buralardan bir kısa vadelerde dönüş sinyali teyitleri var pozitif uyumsuzluklarla birlikte.
Burada 270 dolardayız. Buranın güzel bir destek olduğunu yine söylüyorum. Ama burada da 277'yi tekrardan geçmemiz lazım. Onu da yine dile getireyim. Şimdi burada 4 saatlikleri falan açtığımda size birçok şey konuşurum. Bakın dip yapmış. Burada bir dönüş istiyor. Burada da aynı şeyler oldu. Aynı RSI'ler aynı şekilde bir dönüş isteği var. Olur olmaz bilmem. <clears throat> Ama konjektür de bunu beslediği için bu şekilde tahminlerde, bu şekilde beklentilerde konuşabiliyorum. Bu şekilde devam ediyor. 3 tane grafiğimiz var. İkisine baktık. Ötekine de bakalım mümkünse. Evet. O da hala destekli arkadaşlar. Burası kırılırsa tabii beklentimizde biraz suya düşebilir tabii. Ama çok büyük bir ihtimal buradan da dönüş sağlayacağız. ABD yarın itibariyle kapalı olması lazım ya da öyle ne kadardır? Bu tarafta pek büyük bir şey yok. VIX korku endeksi de bayağı inmiş. Bitcoin'de yükselişler başlamış hafif hafif de olsa. Arkadaşlar altın gümüş tarafında biraz geri çekilme, sonra yine yukarı. Ama biraz geri çekilme beklentimiz, gayemiz, yani bu beklenti devam ediyor. Onu söyleyebilirim. Xbank tarafına Perşembe günü, yani yarınki olacaklar Perşembeyi bize gösterecek aslına bakarsanız ki Xbank'ta biraz fiyatlama isteyebilir, onu söyleyeyim. Eğer bu fiyatlanırsa muhtemelen inecektir tahmininde de bulunabilirsiniz. Yani bu yapıyla bakabiliyoruz. Hisse senetlerimize hemen bakalım. Sadece dolardan mı bakalım? Sadece dolardan ve uyumsuzluklara bakalım bugün de. Hep TL'den bahsediyoruz. Evet. Birleşim mühendislik hala pozitife geçememiş. Negatif süreçte devam ediyor. Çok büyük bir konsolidasyon bir yerden dönecek. O dönüş alanını bekleyeceğiz. Burada ikili dip olma olasılığı 0.39 sentlerde. Herhangi bir büyük bir pozitif uyumsuzluk falan yok. Negatif yönde devam ediyor şu an için. Beklentideyiz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Paseo'ya bakalım. Arkadaşlar bunu TL yorumlardım ama şuradan hemen yine dolar dedik. Dolar yorumlayacağız. ATH bölgesi 0.89 ama buralarda çok direndi ve buralarda yani bu nasıl bir konsolidasyondur? Yani bu bir bayrak formasyonu mu böyle baktığımızda, yoksa burada bir geçirmasyon mu var? Koyuştaylar mı başladı? Orayı yani dikkatli olalım burada. 0.70-80, 0.79, 0.86 bandında TL'de söyleyeceğim bunu mecbur. 28 altında kapanışa net stop olacak şekilde izlemeniz gerekir. Paseu tarafında biraz geri çekilme beklediğimizi biliyorsunuz. Orge tarafı <clears throat> hemen doları açalım. Burada tekrardan 2.38 üstüne kapanışlar gerekiyor ki altın oranının da altına kapanmış. Burası destek seviyesi. 200 hareketli ortalamalara dokunursa 2,15 sente, daha doğrusu dolara dokunur. Beklentimiz bunda büyük. Yeter ki şuraları tekrardan açsın. Orge sevdiğimiz bir hisse senedi.
Kocaer'in dolar tarafına bakalım. <clears throat> Kocaer burada 200 hareketli ortalamayı geçemeyip altın orandan da aşağı kaydı. Demir çelik sektörü küresel anlamda iyi gidiyor arkadaşlar. Buna da etki edecektir. Yani bu tarafta da yine olumluyuz ama maalesef trendin altında. Burada 0.41 sentlerin üstüne tekrardan geçebilmesi hisseyi kendine getirecektir. Var mı güzel bir pozitif uyumsuzluk? Bir dönüş sağlarsa olacak. Bakın buradan böyle bir dönüş sağlarsa onu da oluşturmuş olacak. Olmadan konuşmayalım. Göltaşımız, canımız 200 hareketli ortalamanın altına indik. Çok büyük bir pozitif uyumsuzluk yok. Ancak bakın burada 11.68 direncimiz var, desteğimiz varmış. Şimdi bunu daha büyük konuşayım size. Şöyle bakayım. Haftalığı açtığımızda arkadaşlar şöyle bir güzel bir yükseliş trendimiz vardı. Ortalama özet geçeyim. Şimdi bu kadar seviyorsun, hep olumsuz konuşuyorsun diyeceksiniz. 2022 Şubat'tan gelen bir yükseliş trendini burada kırdık. Bu kırıldığı zaman buna bir TİT gider normal şartlarda, değil mi? Her seferinde böyle olur. Bu TİT geldi. <coughs> Ancak bunu günlük vadelerde izlediğimizde bu o kadar güzel gözüküyordu ki o yukarı çıkacak, gidecek, uçacak, kaçacak. Hep ne dedim? İhtiyat. Yani dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü henüz istediğim vaziyetleri almadı. Yani bu günlük de almış olabilir ama haftalıkta almadı. Bir şeyin haftalığı, aylığı bozuksa orta ve kısa vadelerde yapacağı hareketler de kısa ve orta şekilde olacaktır. O yüzden biraz daha bu şekilde aşağı indik. Böyle bir özet geçmiş olayım. Yoksa en güvendiğim, en beğendiğim şirketlerden bir tanesidir Göltaş hissesi. 11.68 kendisinin desteği. Burada bir ikili dip söz konusu olabilir, hatta üçlü. Burada daha güzel bir şey, eğer buradan bir dönüş alırsa, buraya bir hacim gelirse, burada bir aşırı pozitif uyumsuzluk dediğimiz bir uyumsuzluk yaşayacak ve yukarıya daha sert bir şekilde yukarı çıkar ve burayı da bu sefer kırar büyük ihtimal. O zaman da biz buna yapışırız arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu şekilde aktarmış olayım Göltaş'ı. Euro Yen'e geçelim. Euro Yen'e baktığımızda bize ne anlatıyor şair? Şöyle. Evet. Euro Yen burada 0.14'e çarpmış. Başka hiçbir şey yapmamış. Büyük bir pozitif uyumsuzluk yok. Hacim gelmemiş. Bu şekilde konsolidasyonda sürer. Yani 200 hareketli ortalamaya 0.16 senetleri geçerse bir şeyler olur. Aksi takdirde beklemeye devam. Evet. İşmen burada ATH'ını geçmiş diyeceğim ama dolar bakıyoruz. Evet. Burada altın oranı geçemedi. 1, 2 bakın 1, 2. Yani bunlar çok önemli ya. Bakın altın orana dokunuyor geliyor, dokunuyor geliyor. Yukarı çıkıyor, burayı da geçemiyor. Tak burayı bir kırıyor, tak aşağılarda. 200 hareketli ortalama bandında devam ediyor. Altın orana çarpıyor, aşağı iniyor. Altın orana çarpıyor, aşağı iniyor. Altın orana çarpıyor, aşağı iniyor. Tekrar altın orana çarpıyor, aşağı iniyor. Ya burayı kır artık arkadaş. Borsa ile birlikte, ya endeksle birlikte bunu yapacak. Eminim yapacaktır. Çünkü çok büyük bir konsolidasyon. Çok da güzel bir şirket, İş Yatırım.
Pozitif süreçte devam ediyor. 1.19 destek, yukarıda 1.28. 1.31'i geçtiği an bu tekrar 1.62, hatta burada büyük devasa bir olayla birlikte yukarı zamanda, yani uzun vade ya da orta vade diyeceğimiz tarafta 2.42 dolarlara doğru bir gitme olasılığı var. Eğer buradan da bir dönüş yaşarsa ki hacimle birlikte yine bir pozitif uyumsuzlukla birlikte, gizli pozitif uyumsuzluk daha önemli, yukarılara doğru akma olasılığı yüksek. Evet, ARDYZ bilişim tarafında ne diyorduk? Yani iyi şeyler olacak. ABD'de kötü bir şey var mı? Yok. Pozitif bir şekilde devam ediyor bilişim. Bu tarafa sarkmadı. <clears throat> Arkadaşlar yeni ilişkileri hala devam ediyor. Güzel. Bunun hatta ne okumuştuk ya? Temel Magazin tarafında iyi. Yani %65'lik, %70'lik potansiyel olarak satış sağladığı hangi TürkSat'la olması lazım? Yanlış da söylemeyeyim. Devam ediyor. Yani bunu yenilemiş. Bu çok güzel bir şey. Yani satışlarının devam edeceği, bilançonun iyi geleceğine tekamül eder. Güzel desteğine oturmuş ama biz bunun dolarına bakacağız. Hemen dolar pozisyonunu açtık. Dolarda ne diyor? Burada 1.18 doları geçemiyor. Gelmiş desteğine. Tam desteğinde oturuyor 1.12. 1.12 altına kapanış yapmadığı sürece ki burada 1 dolarla 1.06 dolarlara kadar şans verilebilir. Yapı güzel, her şey güzel. Bence iyi yerlere gelme olasılığı çok yüksek. ARDYZ tarafı şu an için pozitif. Bunun altında bir kapanışa da negatif süreç devam eder. Kafeine baktığımızda yine kafein tarafında altın orana dokunmuş. Çok büyük bir konsolidasyon diyerek hemen dolar tarafını <laughs> açıyorum. Açtım, o da aynı şekilde zaten fark etmiyor. Burada burayı bir kırdığı zaman direktman yapışacak 2.94 3 dolarlara doğru. VBTYZ'nin yine dolar tarafına bakalım efendim. Evet, burada da altın orana gelme olasılığı hala kuvvetli bir şekilde devam ediyor. Bu inşallah bura tutar. Bura tutması 0.63 VBTYZ. Yani Anadolu Efes'te arkadaşlar bizim TP1 noktamıza geliyor. Gayet güzel bir şekilde. Yani X30 hissesi olmuş olsa bile bakın böyle bir düşüş beyanında bulunduk. Hem Twitter'da hem burada anlattık. Bu geldi. Mesela aynı şekilde Taosa'ya da bulunmuştuk. Taos'a gelmedi. Mesela Taos'a bu kalkışı yapmadı abi. Evet. AFS bunu çok iyi şekilde yaptı gıda tarafında, yani gıda sektörü diyebiliriz. İyi bir şekilde devam ediyor. Altın oran burada 7,30 dolar sentler diyebiliriz. Logo tarafında yine hemen şöyle açalım. Logoda <clears throat> trendi şurada kırmıştı. Bu kırılımla birlikte çok büyük bir fırsat vermemiş satış için. Yani buradaki geometrik yapı içerisinde sürdüğünü söylemiştik. Değil mi? Çok karışmış. Şöyle bir haftalığını açalım. Şunu aylığa açayım. Aylığa baktığımızda bu yapının içerisinde. Tamam. Yani kalkış buraya kadar bir yükseliş. 6.50 dolarlara kadar beklentisi var. Olur olmaz bilemeyeceğim. Şimdi bunu buradan kaldırdık. Tamam. Şu yapının içerisinde, bu büyük yapının içerisindeyiz. Evet.
Yani bu hafta bu şekilde kapanmasın tabi. Biraz daha tepede kapansın. Günlük vadede şurada bozdu. 3 dolarlara kadar şans verilebilir ama negatif süreç devam ediyor. Agrot ya kıyamet alameti ya bu. Alameti <laughs> çok fena arkadaşlar. En son neyse ben anlatmak istemiyorum bu hisseyi. Mesela şu grafiğin yapısı çok güzeldi. Bunu bozdular. Getirdiler bir de buraya çaktılar. İşte burada bizim göremediğimiz şu oldu. Ya daha doğrusu görmek istemiyorum. Ya bu da tam aslında oluşturmuyor. Burada bir Quasimodo oluşumu var arkadaşlar. Neredeydi bu? Bayağıdır çizmiyoruz tabi. A, B, C, A, B, C, D. Şunu alalım. Şöyle alsak, şöyle alsak. Evet. Şu şundan daha büyük. Bu da bundan daha aşağıda. Buraya geldi. Şu çizgiyi oluşturuyor gördüğünüz gibi. Şu da şöyle. Şuradan şöyle vurduğumuzda aslında tam yapı bu şekilde. Quasimodo da bu şekilde de çalışır. Tutar mı bilmiyorum. Çünkü yani patronu bu şekilde ise bir şey diyemeyeceğim. Çok kötü, çok kötü, çok kötü devam ediyor. Öyle. Agro tarafı da bu şekildeydi. Brisa'ya bakalım. Brisa dolar tarafını açıyorum. Hemen. Bütün hisseleri de böyle yorumluyoruz ya. 2.59 dolar. Bunun üstüne kapanmadığı sürece süreç devam edecek. Beklentimiz yüksek. Tab Gıda hareketli ortalamaları çok iyi kesti. Yukarı doğru çok iyi gittik. 200 hareketli ortalamayı taban yapmış. Ya çok güzel yerde gibi duruyor. Evet. Şurayı geçmesi lazım. Burayı geçsin akacak. 4.48 dolarları şu an için bu yapıda kapanmış. Burada da negatife salmış. Şimdi şunda bile mesela şu yükselişte bile mesela şurası izlenmeli bu şekilde. Burada veya satış stop olmamız lazım maalesef. Şuraya kadar indirilebilir Tab Gıda tarafı. Evet. Coca-Cola'ya bakalım. Coca-Cola da çok güzel hareketli ortalamalarını geçmiş. Görmüş olduğunuz gibi beğendiğimiz. Her gün %1 gitsin arkadaşlar ya. Vallahi ne kadar güzel. Zaten %20 yapar aylık. Tam desteğinde hiçbir problem yok. Güzel bir oluşum filama bile diyebiliriz. Burada 1.97'lere doğru yolculuğuna devam edeceğini umuyoruz. Teknosa tarafı akıyor akıyor. Dolar tarafına hemen bakıyoruz. Dolar tarafında burada 1.22, 1.26 devam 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 şekilde. Karel biraz es verdi burada ama hala pozitif. Hemen dolar tarafını açalım.
0.28 altına kapanmadığı sürece 0.39'a kadar devam arkadaşlar. Anadolu Sigorta geldi altın orana. Ya çok güzel. Harika. 3 dolarları geçtiğinde 3.74'e doğru akışını sürdürecek, pozitif devam ediyor. Evet. Durumlar bu şekildeydi. En son işte akşam saatlerinde böyle bir alım geldi arkadaşlar. 35.5'a doğru gidiyor dolar. Muhtemelen yarın yine yükseliş etabı sürdürür. Bu tarafta Panelsan, İşGEO, zaten burada endeks etkileyenlerden de BIST tarafında İşGEO vardı. Burada Sahol, Akbank, Türk. Yani bunların hepsine de alım gelir. Bu arada şişeye de çok güzel alım geliyor. Siz benden daha iyi takip ediyorsunuzdur. Durumlar bu şekilde. Yeni iş ilişkilerinde bugün CVN, CG Cam, Sinika, Kontür. Bunlar, bu Kontür de Agrot gibi yani. Bu da patron satışı yüksek. Bunlar yeni iş ilişkileri, açar bakarsınız zaten. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Asgari ücret işte 22.104 oldu falan filan. Intervilan bizi etkilemiyor. Para arzı etkiliyor. Para ne kadar basılıyor onlara bakıyoruz biliyorsunuz. Tabii ne kadar dağıtım varsa bunlar da bir şekilde para arzıyla gelişecek şeyler. İşte enflasyon verisi, daha doğrusu <laughs> faiz indirimini bekliyoruz. Faiz inerse krediler inecek. Krediler inerse daha fazla <laughs> insan kredi alacak. Kredi aldıkça para arzı yükselecek. Yani her şekilde kuş oraya dokunuyor. Biz de bunu takip ediyoruz. Açık net yani. Bir şey bildiğimizden değil. Durumlar bu şekilde arkadaşlarım. Borsada şu an için bence alınabilecek enstrüman. Yani dolara da o kadar Merkez Bankası'nın politikalarıyla birlikte zaten izin verilmeyeceğini görüyoruz. Cevdet Akçay var orada. Evet, durumlar bu şekilde. Borsadaki yükseliş beklentimiz sürüyor. %80 bu şekilde. No fear, korku yok. Herkese selam.